Televizyondan hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni çılgın bir video ile karşınızdayım. Bugün hıyar ile kız tavlamaya çalışacağım. Çok merak ediyorum neler olacak. Hıyarımı alayım. Bugün çok merak ediyorum millet nasıl hıyarlara tepki verecek. Şu an bile yerken hani millet bakıyor bu ne yapıyor falan. İnşallah polis de beni tacizci <laughs> almaz. Hıyarla ne yapıyorsun oğlum diye sen. Bu tür içeriklerin devamlı gelmesini istiyorsanız şuradan beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi videomuza geçelim.
İyi misin?
Ah bacağım. Su falan var mı ya? Evet.
Maalesef.
Yanıyor.
Bende yok.
Ay nasıl düştün öyle?
Kusura bakmayın sizi rahatsız ettim ya.
Yara bandı var ama istersen.
Su var. Dökeyim mi üstüne? Al.
Kusura bakmayın ya.
Ne olacak? Al.
İlk önce şu hıyarlarımı toplayayım da. Hıyarlarım gitmiş ya. Ben piknik yapmaya gidiyordum da yer misiniz?
Yok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın rahatsız ettim ya.
Yara bandı biraz küçük ama istiyorsan
Olur, çok teşekkür ederim. Sırtım yanıyor ya. Çok kötü mü düştüm ben?
Biraz kötü düştün.
biraz kötü düştün.
<laughs>
Başım da dönüyor sıcaktan.
Az önce de şurada abla düşüyordu. Burası birazcık şey.
Ha, kaygan herhalde biraz.
Ya şuradan geliyordum, nasıl düştüm? Ayakkabı altı da aslında tutması lazım ama.
Kaymıştır ya olabilir.
Cidden hıyar yemez misiniz?
Yok yemeyiz sağ ol.
Ya elimde bu var, bunu ikram edebiliyorum, kusura bakmayın. Hıyarlarıma bir şey olmuş mu ya?
Yok yok bir şey olmaz onlara.
Tamam.
Yani karşı.
Siz ne yapıyordunuz?
Anam. Bırak lan onu.
Bu ne be?
Ay.
Burada mı oturuyorsunuz?
<laughs> Hı, yani.
İçme bence daha onu, karınca falan girmiş içine.
Yok içmeyeceğim ben, bitti zaten de. Atacaktım sadece.
Baksana çok kötü soyulmuş ya.
Ay evet kötü oldu.
Hmm.
Yanıyor bir de.
Geçmiş olsun.
Rahatsız değil mi ya?
Yok yok.
Biraz değişik oldu şu an, düşünüyorum da hıyarla geldik yanınıza. Cidden kusura bakmayın. Yanıyor da. Burada daha önce bir tane daha mı abla düşecekti?
Az daha düşüyordu da.
Az önceki abla şey yaptı. Şuradan inerken düşüyordu.
Kaygan herhalde yerden o yüzdendir.
Anladım. İsminiz ne?
Eylül senin.
Murat. Senin ismin?
Nehir.
Nehir. Eylül ve Nehir çok güzel isimler.
Teşekkür ederiz.
Nerede oturuyorsunuz tam?
Buralarda işte Üsküdar'da.
Üsküdar mı?
Hı hı.
Kız Kulesi'ni bırakıp buraya mı geldiniz?
Evet.
Kız Kulesi'ni şey yapmışlar. Kat çıkmışlar galiba.
Ha.
Ya oturuyorum yanınızda ama bir 5 dakika daha oturabilir miyim? Rahatsız ettiysem gider şuraya da otururum. Biraz ayağım bağırıyor.
Canım. Ne yazdın?
Ticket sende ne ya?
Ha.
Cidden yemez misiniz? Vallahi çok güzel.
Yemeyiz. <laughs> Teşekkür ederim.
Bu arada içi falan besler hıyar. Toksitleri alıyor. Nerelisiniz?
Sinop, Edirne.
Edirne.
Edirne'nin neresinden?
Merkez. Sen nerelisin?
Edirne'ye gittim böyle konuşuyorlar. Ne yapayım be arkadaş?
Ha.
<laughs> Orada da hıyar yiyordum. Oranın hıyarı da güzel. Ben bu arada hıyar çok seviyorum.
Güzel.
Anladım.
<laughs> Belli.
<laughs> Anlamaman çok zor. <laughs> Ben doğru koştum ki ya.
Yavaş gider,
Heyecanlandım
Niye koşuyordun ki sen?
yavaş gidersin biraz.
Ağacı gölge buldum başkası oturmasın diye orada hıyar yeme hayali kurdum. Oradan gördüm ağacı da. Dedim burası esiyordur, koşayım hıyarımı orada yiyeyim.
Nazar değmiş.
Esmiyor pek ama.
Evet.
Yerinde gözü varmış yine.
<laughs> Yarlarında da gözleri olur.
Çok kötü bir tanışma oldu değil mi ya?
Biraz garip oldu. Ben bir korktum. Sen düşündün.
İlk gördüğünüzde bir duygularınızı alabilir miyim?
Fena düştün ama.
Çok merak ettim şu an.
Ben korktum.
Mesela ben geldim buraya düştüm. Ne hissettin?
Yazık dedim bir an yani.
Fena düştün abi. Hani hafif düşmedin yani.
Aynen kötü düştüm biraz. İçelim sen.
Sigara ister misin?
Yok teşekkür ederim. Kullanmıyorum.
İçmiyor musun?
Yok kullanmıyorum. Bu arada bu tanışmamızın üstüne Instagram'ınızı alabilir miyim? Ya saçma oldu hıyarla falan gelip ama rica etsem.
Yok ya, ben vermeyeyim benim için.
Bunun sevgilisi var.
Hmm.
Anladım. Senin alabilir miyim? Ben zaten hani arkadaşça yaklaşıyorum.
Bunun da var canım.
Veririm.
Arkadaşlar.
Ver telefonunu.
Telefona bir şey oldu mu ya?
Olmamıştı.
Şöyle vereyim.
Yanmadı mı? Ver ben.
Uf. Canımı yarlarım ya. Allah'tan onlara bir şey olmadı.
Evet. Boş ver, cana geleceğine mala gelsin.
Çok teşekkür ederim. Ben kaçıyorum o zaman hıyarlarımdan.
Afiyet olsun.
Yara bandı için çok teşekkür ederim. Takmayayım.
Görüşürüz. <laughs> Televizyon yine yaptı yapacağını, Instagram'ını aldım ama tabii ki Instagram'ını kendisine sorarak yanında bir güzel bir şekilde sildim tabii ki de. Ama kızlar yine de güzel anlayışladı ama ben yani gülmemek için kendimi çok zor tuttum. Çünkü yanlarında düştüm. Ettim hıyarla kız tavlamasını da hiç bilmem etmem ama çok güzel tepkiler aldığıma inanıyorum. Hadi sizle beraber gelin. Anlık birisiyle hıyarla röportaj yapayım. Aklıma böyle bir şey de geldi. Bugün hıyarla alakalı bütün çılgınlıkları sizle beraber yaparız. Hadi gelin. İlk gördüğüm adama yapışıyorum burada. Merhabalar abi. Selamünaleyküm.
Evet canım benim.
Bir röportaj yapabilir miyiz?
Tabii.
Şimdi merak ettiğim bir şey var abi. Hiç yapmam dediğin hayatta bir şey var mı? Hiç yapmam dediğin bir şey. Bir anın. Kimsenin bilmediği ya da hiç yapmadığın bir şey var mı?
Yapmak istemediğim bir şey mi?
Aynen. Yapmak istemediğim bir şey ama yaptığın.
Yapmak istemediğim ama yaptığım.
Evet.
Böyle bir anı var.
Ne mesela abi? Çok merak ettim düşündüğüne göre.
Bisikletten ön kaldırmak yapmak istemiyordum ama yaptım.
Peki Z kuşağının geleceğindeki şeyleri merak ediyor musun abi?
Ediyorum.
Ne gibi abi?
Peki sen ne merak ediyorsun? Bana onu söyle. Tek kuşağında mesela geleceğiyle ilgili ne?
Yer misin abi bunları?
Efendim?
Yer misin abi?
Sor canım sen ye.
Harbi mi?
Sor. Ben su içiyorum. Aynı %90 su, %90 su.
Teşekkür ederim abi.
Sağ olasın.
Başladığımız yerden devam edelim. Şimdi birkaç insan bulacağım röportaj için. Bir de hıyar, son hıyarlarım kaldı. Sabahtan beri bir kilo yedim artık. Bıkkınlık geldi yani, içim dışım <laughs> karnım da açtı, hıyarla karnımı doyurdum. Bu arada benim şurada dikkatimi çeken iki insan var. Arkalarından koşup bence durdurabilirim onları. Durdurursam çok güzel bir şey olabilir. Pardon. Pardon. <laughs> Röportaj yapabilir miyiz? Dikkatimi çektiniz ileriden. Beraber. Çok iyi bu arada maskeler. Size bir sorum olacaktı. Z kuşağı ile hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani Z kuşağı gelecekte yeri nedir peki?
Vallahi hayat çok kötü.
Evet.
İğrenç lan oğlum, ağzın yüzün ne oldu senin ya?
Çok iyi, çok teşekkür ederim röportaj için.
Daha konuşmadık ki. Ay elime.
Devam edelim o zaman. <laughs>
Pardon.
Benden delileri de varmış bu arada, onu görmüş oldum. <laughs> Yakın bir çekim alabilir miyiz? Yakın çekim. <laughs>
Kesene bereket.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Yine bir çılgın videonun sonuna geldik. Bu videoyu sabahtan akşama kadar çektik. Çok emek verdik. Bir like'ını, bir abone olmayı bana çok görme. Ve bu kalbi güzel insanlarla en sonunda tanıştım. Zaten orada kaydı durdurmamızın sebebi ben KK tufanına girdim. En sonlarda kendileriyle tanıştım ve maskelerin altını gördüm. Çok iyi ve temiz kalpli insanlar. Bir dahaki videonun onlarla birlikte olmasını istiyorsanız aşağı yazıp beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu emeklerin karşılığını unutmayın. Sizle de tanıştığım için çok mutluyum. <laughs> Selam. Yeni videoda görüşmek üzere.